Herkese merhaba. Altın, gram altın ve gümüşte bir değerlendirme yapacağız. Gram gümüşü de değerlendireceğiz ve önümüzdeki süreçte neler olacak biraz ona bakacağız. Haber detaylarında çok önemli bir gelişme göremedim ama yeni aya, Eylül ayına özellikle altının %1 yukarıda başladığı, gümüşün de %1.7 yukarıda başladığı bir günle devam ediyoruz. Ve önümüzdeki süreçte neler olacak onu değerlendireceğiz. Grafik çalışmamızda biliyorsunuz geçen hafta özellikle FED Başkanı'nın konuşmasından önce Jackson Hole'da burada önemli bir kriterden bahsetmiştim. Destek noktasında olduğumuzu ve yukarıdaki direnç noktasını bir kez test ettiğimizi ve bizim 2150 dolara doğru hareket başlatmamız gerektiğini anlattığım bir süreç olmuştu. Ve burada önemli kriter şu diye bahsettim tabii ki. Önümüzdeki süreçte tabii ki bu hamle gelecek aya kalacak, yani Eylül ayına kalacak diye görüldüğü gibi Eylül ayının ilk başlangıç gününde hemen 1987 dolara geldik ve 1987 doların üzerinde de 2150 dolara doğru hareketi tamamlayabilecek miyiz onu değerlendireceğiz. Bir önceki direnç seviyemiz olan noktayı aşmış görünüyoruz. Yani yukarı yönden gelen baskının geçildiğinden bahsedebiliriz ve şu anda çok rahat bir şekilde aşılmış bir süreç var. Dün 1954'ün üzerinde kalabildiğini test etti. Bunun üzerinde kalabilmesi demek 2010 diye dünkü videoda anlatmıştım. Bugün itibariyle oraya doğru yaklaştık. Özellikle Twitter'da da bahsettim 2007 dolar ve 2030 küsür dolar diye o hareketinde başlangıcı zaten görünüyordu ve yeni ayla itibaren bu başlangıç harekete geçti. Peki bu süreç nasıl olacak? Alttaki destek noktamız çok yakın. Yani bizi mecburen yukarıya doğru itekleyen kısım bu. Çünkü burayı kırarsa bir kar satışı ya da satış hamlesi olması gerekir. Şu anda altında satışla ilgili bir hamleyi gerektirecek ortada bir done yok, sebep yok ve Fed'in 5 yıl faizleri düşük tutacağını da düşünürsek, yani kısa vadede o alt desteğin bizi her zaman yukarı doğru iteceğini söylemek mümkün olacaktır. Ve baktığınızda da açı olarak baktığınızda da yükselen bir açı var. Yukarıdaki dirençlerde artan bir direnç şeklinde, yani bir öncekinde şuradayken 2150 dolar olan şu anda 2170 dolar civarında yükselmiş gözüküyor ve bu hamle bu şekilde devam edecek. Ve geçelim buradan 60 dakikalıkta bakın alttaki direnci kırmış, yukarıdaki desteği geçmiş, direnci geçmiş ve destek oluşturmuş. Oradan 2026-2030 dolarlara doğru bir hareket sinyali vermiş 60 dakikalıkta ve burada aylık önemli kısım. Aylık neden önemli? Çünkü aylıktaki hareket bizi götürecek yeni ufuklara ve bu ufukların 3500 dolardan geçtiğinden bahsetmiştim. Şimdi bu ay kritik olan şu, önümüzdeki süreçte yani şuraya gelene kadar, şu açıya gelene kadar Biz dalgalanma mı yaşayacağız? Bunu bize bu ay gösterecek. Yoksa direkt yükselerek mi devam edecek? Yani şu hamle mi gelecek bize yoksa yatay bir dalgalanma süreci mi gelecek? Onu belli edecek. Ama görüntü itibariyle baktığımızda yükselişle, yani yeni zirve denemeleriyle karşımıza çıkacak olarak gözüküyor. Şimdiki hamlede 2150-2200 dolar civarlarına doğru hamleyi bekliyorum yukarı yönlü. Ve benim kendi sistemimde ise bakın şu sarı ortalamada dün de bahsettim. Dedim ki bu 1999 dolardı. Şu anda 1992 dolara gelmiş. Yani bugünkü direncimiz 1992 dolar. Kırarsa ne diyor? Kırarsa 2200 dolar hamlesi başlar diyor. Biliyorsunuz bu da bir fiyat eğrisidir. Dolar TL videosundan hatırlayanlar olur. Alttaki pembe ortalamada bize bir kanal desteği sağlıyor şu an itibariyle. O yüzden o da önemli bir destek. 2200 dolar hedefiyle yola çıkmış olarak gözüküyoruz yeni ayda ve buradan grama geçelim. Gramdaki durum biraz daha kritik diye değerlendirmek lazım. Çünkü orada iki tane done var. Bir tanesi dolar TL'nin etkisi, bir tanesi onsun etkisi. Şimdi dolar TL'de biliyorsunuz bir gevşeme bekliyorum ama ortadaki Türkiye'nin hani en son Cuma günü Avrupa Birliği'nin yaptırım haberinden sonra 7.30'un altında sarkma biraz daha zorlaşmış durumda. Burada önemli olan hızı belirleyebilmek. Neden hızı belirleyebilmek? Eğer dolar TL sabit kalır, 7.35 civarında kalırsa biz zirveyi görürüz. Yani 505 TL'yi görürüz. Ama eğer bu hamle dolar TL'deki bizim daha doğrusu benim beklediğim düşüşü gerçekleştirirse önümüzdeki şu tepe noktası yani 484 bizim zirvemiz olarak kalmaya devam eder. Oraya her geldiğinde dolar TL'de bir satışla karşılaşırız. O yüzden buradaki aşama artık hızı belirleyecek. Ama çizim olarak baktığımızda şu anda önümüzde ne gözüküyor derseniz şuradaki 461 civarı geçildiğinden itibaren artık 479'ların konuşulabileceği, özellikle direnç rakamının da aşıldığını düşünürsek 479'un test edilmesi kaçınılmaz olarak duruyor. Onsla uyumunu nasıl sağlayacaklarını tabii ki piyasa belirleyecek. Ona göre de bakacağız, durumu değerlendireceğiz diyelim. Ve buradan benim kendi sistemime bakalım. Benim kendi sistemimde durum neyi ifade etmiş? Onu da bir değerlendirelim. Bakın ne söyledik? Burada 476'da bir direnç var. Yani şu noktayı geçip geçemeyeceği kısmı önemli. 476 hatta 77 diyebileceğimiz noktayı geçebilirse koşul var. Yani koşulu ilk önce aklınızda tutun. Hedef noktasının 510'lar 512'ler olduğunu söyleyebiliriz. Henüz daha geçilmediği için bu hareket başladı demek için erken. Ama 476 hatta 478'e kadar bir hareket çizimde görünüyor. Onu da ekleyelim.
Şimdi buradan geçeceğiz gümüşe. Gümüşte ne anlattım ben bir ay boyunca? Şunu söyledim, dedim ki biz 26.700'ün üzerinde, yani şuranın üstünde bir kapanış yapabilirsek 39 dolarlar 40 dolarları konuşacağımız süreç başlayacak. Burada belki 1-2 ay 26.700 test edilebilir. Yani şu şekilde bunun bir testi yapılabilir ve o test yapıldıktan sonra ana hedefe doğru bir rally yeniden başlayacaktır. O dönemde diğer insanlar ne söyledi? Yok 20 dolara gelecek, yok bilmem ne. Yani sonuç itibariyle bu enstrümanlarda yükseliş hamlesini bir türlü kabullenememek diye bir sorun var benim gördüğüm piyasada. Şimdi bakalım diğer bir nokta. Gümüşte günlükte baktığımızda 28.200 diye bahsettiğimiz noktanın üzerindeyiz bakın. Bu bizi nereye taşır? 30.20 noktasına taşır. Yani grafikle bunu netleştirerek söyleyelim. Yani tam şu noktaya kadar önü açık. Normalde önünde herhangi bir engel yok. 30.2 dolara kadar önünde bir engel gözükmüyor şu an itibariyle gümüşte. Ama buradaki önemli kriter yine 26.700, aklınızda her zaman bulunsun. Aylık olarak biz onu destek olarak bundan sonra kabul edeceğiz. Buraya her geldiği nokta tepki vermesi gereken nokta olarak karşımıza çıkacak. Gelir mi gelmez mi konusu ayrı konu olarak değerlendirilir. Şimdi günlük olarak baktığımızda gram gümüşte durum ne diye bakarsak tam direnç noktasına gelmişiz. Şuralarda sürekli bahsettim. Yani burası direnç, alt destek noktası 6.10, yukarısı 6.70. Şu anda onu geçebilmenin eşiğindeyiz. Geçersek 7.30'lara kadarlık bir hareket. Bu da zaten paritesiyle düşündüğünüzde 30.2 dolarla burayı birbirine denkleştirebilirsiniz. O da bizi yaklaşık olarak %10'luk bir yükseliş potansiyeli, hatta belki biraz daha az %8'lik bir potansiyel diyebiliriz. Oraya doğru bir hedefe doğru yönlendirmiş olarak gözüküyor ve yukarı hareketin devamlılığını bekliyorum. Bugün gün içerisinde hareketli olacağını düşündüğüm için büyük olasılıkla akşam bir altın videosu daha atmayı planlıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.